Merhaba dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere mükemmel bir haberle geldim. GTA 6'nın ikinci trailerı, ikinci tanıtım videosu yayınlandı. Yani bütün oyun alemini tek bir noktaya topladı bu haber diyebiliriz. Çünkü herkesin merakla beklemiş olduğu bir GTA 6 var. Tanıtım videosu gibi bir oyun oluşturacaklarsa veya oluşturu yapıyorlarsa gerçekten oyun grafikleri ve ambiyansı yani mükemmel. Hatta burada ilk videoda hatırlarsanız insanların yani dünyadaki yaşamla ilgili, dünyadaki yaşanan olaylarla ilgili trailer, bir tanıtım içeriği yayınlamışlardı. Bunda da öyle olduğunu düşünüyorum. Bunu da birlikte izleyeceğiz. Ben zaten bu konuda şöyle bir sefasarıkaya.com sitemde GTA 6 ne zaman çıkacak diye bir post yayınlamıştım. Buradaki posta ya da haberde bunun 26 Mayıs 2026'da çıkacağını duyurdular. Ama tabii bir erteleme söz konusu olmazsa, yani şu an için bunun yapım aşamasında olduğunu söylüyor Rockstar Games. Ama belki bu açıklanan tarih oyun gelişme sürecinin son aşamaları için belirlenmiş bir garanti bir tarih olarak belirlenmiş olur. Belki daha öncesini tamamlayıp daha önce de çıkarabilirler ama hiçbir zaman erken çıkacağını ben düşünmüyorum. Ya da hiçbir zaman oyun erken çıkmamıştır. Ertelenmiştir ama erken çıkmamıştır. Varsa erken çıkan tarihinden önce bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Videoya geçmeden önce de kanala abone olmayı ve izlemeyi yapmayı unutmayalım. Abonelik ve izleme çok güzel arkadaşlar. Bunlar tamamıyla beleş, free yani, bunlar ücretsiz. Bunları halledebilirsiniz. Hemen trailer'ı, tanıtım videosunu, ikinci kısmını izlemeye başlayalım.
What you doing up there?
I'm just fixing some leaks.
Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some
Yani bu oyuna Türkçe bir dil paketi, yani böyle bilirsiniz Crysis'te Türkçeler, yani Türkçeleştirilmiş bir konuşma dil seçeneği ki farklı oyunlarda da var bunlar. Yani bu tarz gerçekten güzel bir böyle Türkçe ile, Türkçeleştirme ile oyun gerçekten tadından yenmez, mükemmel bir hale gelebilir.
properties with paying tenants.
Oh, that's why you came by?
Just go get me my checks.
See you, Brian. Love you, Jason.
Hi, Jason.
I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out.
What's your name?
Jason Duval.
I seen you here before.
You might have.
Hey.
Hey.
Evet, bugün çıkıyorum dedi, çıktı. Yani ben her zaman şey demek ki mesela gördüğünüz gibi bir gündelik hayattan da böyle bir kesitler var. Sahilde spor yapma. Yani bu böyle bir dünya var mı ki bilmiyorum. Yani yurt dışında yaşayan arkadaşlar varsa izleyen tabii bunların arasında. Ya böyle bir sistem var mı ya yurt dışında mesela sahilde bench, decline, incline yapılan bir ortam var mı bilmiyorum. Evet, bazı sahneler burada
You
dövüşmeden öte bazı sahnelerde tabii var.
stay. The new beginnings.
Biliyorsunuz San Andreas'ta bir eklenti vardı bununla ilgili. Umuyorum eklenti <laughs> gerek kalmayacak gibi duruyor. Zaten sahnede her şeyi gösteriyor. Tabii oyun içerisinde nasıl olacak o bilinmez. Yani tabii birebir böyle artı 18 olacak gibi bir durum olduğunu düşünmüyorum ama yine de tabii öyle bir yani Vice'de bilirsiniz, bunları anlatmaya gerek yok ki herhalde bundan da bahsedecek.
Trust me, this place is just the start for us.
Ring the bell! Shots for me!
The only thing that matters is who you know and what you got.
Gonna do this, we're doing it right.
Yo, D, this full effect? And they got your name, address, they got everything.
Us cops, we gotta protect each other.
You and me, Lou. We got this.
We got it.
Şu sahne bir filmden tanıdık gelmiştir. İlla ki bir kasa ya da işte metalik bir şey sürükleme videosu. Anımsamışsınızdır zaten.
Say Vice City, baby!
Vice City, evet işte bu Vice City. Evet, fazla Vice City oldu bu.
Come to Phil's Ammunition today. We got more guns than the law allows.
Hey.
Yattı bu sefer.
Hey, if you got brains, can you hook me up, please?
Yani oyun görevleri muhtemelen gündelik hayattaki böyle yaşanan olayların görevleri gibi olacak gibi düşünüyorum ya da olabilir, böyle görevler de çıkabilir. Artı olarak bence 200 GB yakın bir oyun boyutu olacak. Yükleme boyutu olacak yani, çünkü bu kadar grafik, harita, yani bu grafikler vesaire bunları bir oyuna yansıttığınız zaman, ki GTA'nın zaten önceki oyunlarını hani anlatmaya gerek yok. Yapılacak o kadar şey varken, harita varken aynı şekilde oyuna yansıtılırsa iyi bir depolama alanı ihtiyacı olacak bir oyun gibi duruyor.
Sistem gereksinim olarak da bence 16 GB'dan aşağı istemeyecektir. Öyle tahmin ediyorum. Minimum sistem gereksinimleri tartışılır ama minimalde veya çalıştırabilecek durumda bir 3060 ekran kartı isteyebilir. Yani 2060'lar da çalıştırabilir bence ama tabii grafiksel olarak bir şey demem ama genel bir gereksinim olarak bence 3060, 16 GB RAM, 11. nesil bir işlemci veya AMD'nin Ryzen 5, 5 demeyeyim de tabii 5 de olabilir. 5600X'ler veya daha üstü gibi böyle seçenekler olabilir ya da böyle bir gereksinimler olabilir diye düşünüyorum. Evet, videonun başında da bahsetmiştim. Şöyle gördüğünüz gibi 26 Mayıs 2026'da çıkacak diye söylüyor. Yani oyunu bir yıl öncesinden tanıtım videosu yayınladılar. Umuyorum bu tarihe yetişir, ertelenmez ve gerçekten yani dolar bazında olacağı için Türkiye fiyatlarında bu oyun yine belki 2000'den aşağı, 2000 TL'den aşağı olmayacaktır. Umuyorum deneme şansımız olur. İlk izlenim şansımız olur. Bunu da biz de deneyimleyebiliriz. Videonun altına arkadaşlarım linki paylaşıyorum. Eğer haberi okumak isterseniz de siteme gidip oradan da ilgili haberi okuyabilirsiniz arkadaşlar. Evet dostlarım, bu videoda bu kadardı. Ben kendi şahsi fikirlerimi, düşüncelerimi paylaştım. Siz de düşünceniz, fikriniz bu konuda ne varsa, ne düşünüyorsanız, video izleyebildiyseniz tamamını, bunu da sizler de paylaşabilirsiniz arkadaşlarım. Ve tekrardan yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup izlemeleri yapmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.